Cümleten selamünaleyküm arkadaşlar. Ben Abdullah, YouTube kanalıma hoş geldiniz. Yeni bir videoyla sizlerleyim. Arkadaşlar bugün hafta sonu olduğu için oynamaya geldim. Cumartesi. Babam daha gübre atacak. Şimdi Güney Dağı'ndayız. Herkese iyi seyirler. Evet arkadaşlar. Şimdi bir güzel haberim var. İki tane kötü haberim var. İlk de birinciyi söyleyin. İkincisi fazla kötü değil. Ba- biliyorsunuz yavru badi öldü. Artık nedense bilmiyoruz. Gençlik hastalığında iğnesini vurduğumuz halde öldü. Ama araştırdık. Genç, gençlik aşısını vurduktan sonra on beş gün hastalanmazsa bir şey yokmuş ama on beş gün on beş gün içinde hastalanırsa ölüyormuş. O yüzden öldü. Şimdi dün güvercinlerimi salmıştım. Hastaydım, okula gitmedim. İşte o yüzden geldim eve, güvercinlerimi saldım. İnmedi kuşlar. Hatta iki tanesini getireli, getireli bir hafta olmuştu. İnmediler. Kuşlar inmedi. Dolu yağdıydı dün. Burayı seni ağarttı resmen. Bugün akşam babamın videosunda görürsünüz. Saat yedide Köy Hayatı Anadolu'da kanalında. Kuşlarım inmedi. İki tanesini ben koyunlarla uğraşırken kuzenim aradı. Abi ben tuttum kattım diye. Yumurtaya da yatmıyorlar. Ya üstünden vakit geçti diye yatmadılar. sekiz taneydi arkadaşlar. İkisini kuzenime verdim. Ben de kafesim o kadar yer yoktu. Yani altı tane kuşa bakacak bir kapasitede yerim vardı. Dün bir hafta olmuştu ki kuşlar geleli. Erkeğini yani eşini saldım. Çatıya kondu diğerlerinin yanına. Ama bir tanesi oyuncuydu. Yani odanın içinde falan takla atıyordu. Oynuyordu kuş. Bir saldım, bana mısın dedi. Ben bunları tanımıyorum dedi, gitti. Erkeği kaldı. Şimdi eş olan iki tane vardı, siyahlı beyazlı olanlar. Onlar da yok daha ortada. Ya kedi aldı Ya da dün doluda bir yere sokuldular. Bugün akşamüstü çıkarlarsa çıkarlar, çıkmazlarsa onlar da gitti. Yapacak bir şey yok. Artık bu ikisinden çoğaltabilirsem çoğaltacağım, çoğaltamazsam da bırakacağım. Ben anlamıyorum. Kuşlar yani dün inmemelerin sebebinin bir tanesi arkadaşlar şu. Size ne diyeyim, bir aydır, yani bir ay olacak. Oldu hatta. Ben bunları Şubat ayının sekizin, sekizinde getirmiştim buraya. İşte Cuma günü bir ay oldu tam. Yani kafese katalı. Uzun zamandır salınmadıkları için bir de kanatlar da zaten çekilikti. Uzadı. Uzadığı için herhalde ister istemez kuşlar uçmak istedi. İnmedi kafesi. İkisini tuttuk, bakalım bu diğer üç tanesi gelecek mi? Zaten o oynuyor dediğim kuş gitti. Erkeği mahallede çatıda bekliyor. Yuvanın önünde. Girmiyor yuvaya dövdükleri için. Bugün akşam biraz uğraşacağım kuzenimle. O oyuncuyu Konya'dan gelmişti iki tane. Mecbur inecek, susuz, aç. Yani ne yiyebilecek buğdaydan başka, çatıdan inmiyor. Zaten çatı da inmiyor diye için şüpheleniyorum. Kediler çıkıyor çatıya. Bakalım o diğer kuşu inşallah kediler yememiştir. Doludan bir yere sokulmuşlardır çünkü beyaz olanın eşi, yani mavi akın eşi mavi yoktu dün. Sadece o geçen hafta getirdiğim erkekle kendi getirdiğim beyaz olan vardı. Sonradan beyazın eşi de geldi. Doludan bir yere sokuldular büyük bir ihtimal. Bakalım şimdi güneş çıktığında çıkacaklar mı? Çıkarlarsa mecbur yuvaya inecekler çünkü aç. Dün saat birde saldım. Kuşlar uçmaz dedim. Bir kalktılar. Bayağı bir köyü turladılar. Tabii ben kuşlara şu tarafta bakıyorum. Benim evim şu tarafta. Çat mahallesi. Bu taraf Çat. Şöyle göstereyim. Şurası Çat. Şurası Ahmetli mahallesi. Orası Çat mahallesi. Çat'a doğru gittiler geldiler. Allah'ım inşallah gelirler. Gelmiyorsa, gelmediyse de yapacak bir şey yok. Bir de arkadaşlar şöyle, yani geçen hafta videomu atamadım. Sildirdim videoyu. Burada da söyleyeyim size. Ben geçen hafta Perşembe günü motorum vardı biliyorsunuz. Satılığa koymuştum motorumu.
Motorumu sattım. Yani bu C G dediklerimiz motorla işte bu C G Kuba motoruyla takas yaptık. Ben on yedi bin liraya istedim motorumu. O çocuk da o zaman yirmi üç lira istedi, yirmi üç bin. Değiştik. Üstte de altı lira verdik. Yani şimdiki motorum eski motoruma göre iyi mi? İyi. iki yüz, iki yüzlük. Yani çekişi desem ona göre bir de modifiyeli. Akşam size modifiyesini her şeyini göstereceğim. Yani motorun cidden helali var yani. Bana mısın demiyor. Ha, ama ingin. Basık arkadaşlar. Basık olmasa çok güzel ama ben de ister istemez basık motora binmeyi seviyorum ama bizim köy buna müsait değil tabi. Yollar desen engelemeli bengelemeli, arıklar var. Arıklardan geçmiyor motor. Böyle nereden bir ingin yer bulabilirsem oradan geçiyorum. Babam kaldır diyor. Ta-, diyor ben de senin yani basık binmeni isterim oğlum diyor ama kaldır dedi. Bakalım arkadaşlar, bayram sonu kaldıracağız. Şimdi bayramda yaylayı geçen sene açmıştık arkadaşlar, biliyorsunuz. Yani babam videosunda biliyorsunuz geçen sene baharın açtık. Allah'ın izniyle bu, bu sene de açmayı, açmayı düşünüyoruz. Ama cidden zor. Yani bir tane içecek bile geçen sene yirmi lirayken be yirmi lirayken şimdi olmuş kırk lira. Büyük de değil, küçücük bir şey. iki yüz elli milim. Yani arkadaşlar şimdi bu yeni motorumda nasıl? Şimdi C G bu videoya yani bu nasıl debriyajlı arkadaşlar bu. Debriyajlı aynı araba gibi debriyaja basıyorsun, vitesi attırıyorsun, yavaş yavaş hem gaz veriyorsun hem debriyajdan çekiyorsun. Eski kapım bu ilk aldığım sene doksan liraya doluyordu. Şimdi yani cüp motorum, bu eski motorum yüz yirmiye doluyor depoyu su. Şimdiki motorum iki yüz liraya doluyor.
Bu iki bin yirmi birde elli liraya doluyordu. elli liraya beş litre benzin alıyordu. Şimdi iki yüz liraya beş litre benzin geliyor. O yüzden şimdi motor evin önünde yatıyor. Babam da ters atacak. Dün berbat bir şekilde dolu yağdı. Ağarttı köyü. Bildiğiniz bembeyazdı köy ya. İşte o yüzden motoru getirirken de ben buradan Sorkun köyüne gittik arkadaşlar. Sorkun'dan aldık motorumu. Bu Seydel abinin bulunduğu köyden. Ben buradan Cupa eski motoruma binerek gittim. Gelirken o yeni motor arabaya attık. Çünkü yeni motor o, mahallelerden zor geçerdi. Çünkü bizim köyden de beter onların mahallesi. O yüzden arabaya attık getirdik. Hatta dün dün değil evvel gün. Ondan önceki gün Perşembe akşamı. Bende bir tane modül vardı arkadaşlar. Kumandalı ışık. Yani ışığı buradan kumandadan ışığı istediğim gibi yönetebiliyordum. Şimdi videoda duyan arkadaşlar bu küçük stop lambaları sanabilir. Ama öyle değil, modül kumandalı. Şuraya indireyim, size tekrar anlatacağım. Kumandalı arkadaşlar. Bunu bana veren, yani hediye etmişti arkadaşımın bir tanesi. Onun da buradan Instagram kanalının adını vereyim. Çınar Moto Bozkır yazarsanız çıkar. Yani her ile kargo mevcut. Arkadaşımız onunla ilgileniyor. Her ile kargomuz var. En, en, Engel far, Hella, korna, her türlü motor eşyaları var. Şimdi motorun bir tane videosu var. Onu size koyabilirim ama içinde şarkı olduğu için YouTube ister istemez engel atabiliyor. O yüzden akşam size çekeceğim. Hem çalışır vaziyette ışıklarını da elime kumandayı alıp size göstereceğim. Bura bir haftadır gelmiyor koyun. Cidden pazartesi, salı, çarşamba, perşembe, cuma beş gündür bura gelmiyordu. Buranın otu bayağı kalktı yani.
Arkadaşlar ben bu motoru sürmeyi nasıl öğrendim diye sorarsanız, yani merak edenler olur. Bu biliyorsunuz eski Ruslar var. Rus motorlar büyük. Eski videolarımda var. İzlerseniz görürsünüz. Onları da öğrendim arkadaşlar iki bin yirmi birde. Motoru tabi ben öğreneceğim diye babam sen sürebilin bunu dedi. Tamirciye götürdük. Hatta motor kilitlemiş motor. Durduğu yerde herhalde yağ içinde mi paslanmış? Yağ mı içinde donmuş, ne olmuş? Motoru kilitlemiş. Olmaz dediler, gayrı bir şekilde yaptılar. Sağ olsun Mehmet Usta var bir tane, o da bizim için uğraştı. Yoksa uğraşmaz, eski motor tabi isterseniz zahmetli. Hani şimdiki motorlara göre onun motoru bir motorun iki motoru gibi. Hani üç yüz ellilik motor diyoruz arkadaşlar. Şimdi ben size ne diyeyim? Benim motorla o motoru yan yana koy kapıştırsak ben tam kalkışta bu yeni nesil alır her türlü. Ama sonradan o Rus dediğimiz motor açıldı mı hafifletmez. Onda öğrendim ben sürmeyi. İlk defa o motorda öğrendim. İlk defa da debriyajlı motora onda bindim. Yani ister istemez ağır bir motor. Koca adam bile zor zapt eder yani. Yani sonradan ben çözdüm artık onu zaten. Kaç ay sürdüm? Ekim ayına kadar sürdüm. İşte yazın bir kaza yaptım onda. Tüp bağladım. İster istemez sabah uyku sersemle tüp götürdüm. Tüpü dıkı duvara yanaştığımda tüpü duvara bir vurdum. Aşağı düştüydüm. Motorun sağında o sağ sol ön arka korkuluklar vardı. Onlar olmasa motorla beraber ben aşağı diyeceğim. O korkuluk durunca beni telin üstünde kalmışsın mı? Baktım motor yere düşmüş. Tabi korkuluk olduğu için dayanmış duvara. Ön jantı falan kırıldıydı işte. Bu sene yazın İdris abi var. Sağ olsun yazın geldi. Yapıverdi bizim motoru. Şu anda çalışıyor motor. İşte ön maşalarını değiştirdik. Sonra ön jant tekeri değiştirdik. Freniydi. Ön fren, arka fren hepsi değişti. Şimdi canavar gibi ama yaylada. Burada değil. Bu sene çalışırsa onu ya köye indireceğiz. Yani o motorların üstüne ben şimdi bu C G modifiye C G tanımam. Ha, her, her motora modifiye yapılır. Ha, modifiye dediklerimizde ne? İşte led takarlar. Takıyoruz. Bu. Da kafanızı ağrıttım. Şimdi de şuraya gidelim gayrı yavaştan. Koyunlarımızda beş tane kuzulayıcı koyun var. Onları takıplayalım.
Evet, cidden sizden de özür dilerim arkadaşlar. İki haftadır video gelmiyordu. O yüzden bugün videomuz YouTube'da. Yarın pazar sabahı. Evet arkadaşlar. Şimdi koyun yukarıda. Şurada. Ben de asfalttayım. Annem sabah çantayı hazırlarken şekeri unutmuş. Mehmet de motorla şeker getirecek. Koyun da yukarıda. Sekiler de yaylıyor. Ben de burada Mehmet'i bekleyeceğim şimdi. Benim mot- motorla gelecekse de motoru göstermiş olurum eve gitmeden. Tabi bu yolu yanlış anlamadıysa ben aşağı asfaltta indim. Alana gideceğiz demiş ama bu alan yukarı yol. Burası aşağı Bozkır yoluna geldim. Bakalım. Şimdi birazdan gelir. Koyun zaten yukarı çıkmıyor. Yavaştan yayılacak burada gayrı. Kızım. Evet arkadaşlar, çayımı içtim. Arkadaşım Mehmet şekeri getirdiydi. Tabi koyun aşağıda durmadığı için yukarı çıktı. Size motoru gösteremedim. Ama evde size motoru göstereceğim. Hem gündüz hem de akşamki ışıklandırmamızı, arkadaşımın yaptığı ışıklandırmayı göstereceğim. Ben de anlıyorum bu led işinden ama bu ışık döşeme işinden. Ama ister istemez bu arkadaşım Mehmet iki yıl işte iki yaz yani size ne diyeyim, Bozkır'da emmisinin yanında çalıştı sanayide. Bozkır'dan izleyenler varsa da Hacı Oto Elektrik olarak geçiyor. Abimizin yanında çalıştı. Yani çocuğun yapamadığı e, tesisat yok. Mesela benim eski motorumun tesisatını o yeniledi. Şimdi de buralarda duralım. Arka zaten çamur. Bu arada eğlendireceğiz. Bugün yapacak bir şey yok. Yarın da tabi traktör geldiyse, babam gübre attıysa yarın babam koyuna gidecek. Biz de yaylaya gideceğiz gezmeye. Bakalım hayırlısı. Güvercinlerde de kuzene dedim. İşin olsa bak. Oralarda dolan dedim. Çatıdaysa falan öbürlerini sal. Parıltı ver onlara insin dedim. Zaten yem yediği kuş yeri unutmaz ama gece ya baykuş almadıysa durur. Baykuş tehlikesi de var. Baykuş gece alır. Veya doludan bu çatının altlarına sokulmuş da olabilirler. Bakalım akşamüstü ne olacak, ne bitecek. Şimdi yavaştan ayaklandı.
Evet arkadaşlar, geçen bir domuz mücadelesi olmuştu köpeklerimizin. Hatta YouTube bu videoyu engellemişti babamdan. Yani şimdi bazı arkadaşlar diyen olmuş, domuzlar niye boğduruyorsunuz, köpeklere yazık değil mi? Arkadaşlar size şöyle diyeyim. Yaylada oğlağı çarptı domuz. Oğlağı havaya kaldırdı bildiğimiz. Yani böyle tabi yayladaki ağaçlar sık böyle o kuşburnu ağaçların dibinde yatıyormuş. Oğlak orayı kuşburnu yiyeye gittiğinde, yaprağını şeyini yiyeye gittiğinde ona bir dakor azısını dişini oğlağı havaya kaldırdı, öyle düşüyor. Oğlağın bu ister istemez alt tarafı karın kısmı yırtılıyor. İç, or iç organları, burada videoda bahsetmeyeyim. İç organları aşağıda doğru sallanıyor. O yüzden öyle telef oldu. Bu taraf bu köye geldiğimizde sarı koça vurdu. Sarı koça vurmasaydı babama vuracaktı. Yani şu anda kurt bizim için düşman değil ama domuz bir numaralı düşmanımız şu an. Telef yani bu koç babamın önüne geçmeseydi babama vuracaktı domuz. O yüzden koçla domuzlar düşmanımız oldu artık. Hatta zehirin arka bacağıyla ön bacağını delmiş. Garibin göğsü yırtılmıştı. Şşş. Hayırlısı Allah'tan köpeklerimize bir şey olmadı. Ölüm risk yok. Güdek de aşağıda yatıyor. Babi burada. Garip şurada. Zehir de bu arada bir yerde ama göremedim daha. Evet arkadaşlar. Şimdi neredeyiz? Çay kenarındayız. Bozkır yolunda. Koyunlar ağaçların içinde. Buraların otu bayağı kalkmış. Evet arkadaşlar, burada bir kedi var. Pis, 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 pis. Gel kaçma gel.
Burada bunu niye koymuşlar buraya? Gel gitme gel gel. Pis, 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 pis. Korkuyor arkadaşlar. Korkmaz ekmek verecektim. Şimdi koyarım buraya, gelir yer. Bunun içinde yatıyor. Herhalde büyük bir ihtimal sahipleri buraya koymuş. Veya kaçtı bir yerde. Burada da bahçe var. Neredeyiz şu an? Arap kafenin önündeyiz. İşte yani bu Karakaş tarafına geldiğimizde de burada çay içiyoruz. Çengeller burada yapılıyor. Çengeller burada yapılıyor. Tam burada. Bu çengelimiz de burada yapıldı. Arkadaşlar kuzenimi aradım. Kuşlarına daha bir haber görünmemiş kuşlar. Bir tanesini görmüş ama diğer ikisi yok. Ya yumurtladılar. Çünkü çiftleşmişti, yumurtlamaya yakındı. Ya dün yuva yaptılar, yumurtladılar ya da gece çatıda ya kedi aldı ya baykuş aldı. İkisinden biri. Bakalım gidin gayrı. Yürü. Birazdan da şu yoldan çıkar, şuradan akarız. Şöyle tepeye doğru gideriz gayrı. Evet arkadaşlar, yeni motorum. Gördüğünüz gibi C G. Şu an ışıkları elimdeki kumanda yardımıyla değiştirebiliyorum. Bakın şu an düz. dört buton var. A'da sadece düz yanıyor. C kapatma, açma. Bunlar modülleri hızlanıyor bakın. Böyle var. Böyle. Böyle. Bunlar aynı şekilde hızlanıyor arkadaşlar. Böyle yanmalı sönmeli.